yani merhaba arkadaşlar bu misafirlikte tabii ki de şu e, şey unuttum. eee Rus 12 tane moto var. 12 tane moto olduğu için de biz bugün bu motoları atacağız. Bakalım neler çıkacak. Bir efsane bekliyorum. Gitmesin 29 gün var ama ama bir şey olmaz abi. Olur. Tamam da. Şimdi inşallah efsane yazar. Bu arada istediğimiz kadar çabiliyorsun. Bir seferliğine değil. Böyle yapıyoruz. Bu arada bir taktik biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Böyle böyle. Durun be. Alt üç. Alt üç. Ember. O zaman ender yazısına çıkmıyor. O zaman Ender yazısına çıkıyorsak ne olur? Hep Ender. güzel abi efsane bir yazsın. Efsane bir. Lan. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Dur yumurta. Evet. Hadi böyle o. Oğlum çık lan buradan. Hadi. Daha sağ Daha sağ yapacağım. Daha. Sağ. Çıkar Ender. Bir sansı.

Seçelim. bakalım ne Bu arada gerçek biraz Star Studios Hadi ya. Sinirlendirme beni oğlum. Hayırlı lan. Abi sürpriz. Onun çıkması iyi bu arada. Vallahi ben sprey istiyorum bak benim spreye ihtiyacım ben şey, benim benim... Bak, var Çünkü ben spreysiz duramam benim güç anlayışlarım yok Zaten istediğim kadar elmasım var ya İstediğim kadar yükseltebiliyorum hmm, Yumurta Evet ya şu an ekrana bir şeyler çizmekte odaklanmış yani. Yani ne yes. Abi bunlara da ihtiyacım yok. İstediğim kadar zaten kostüm alıyorum. Bu kostümleri almadım ki ben yani. Daha var. Yani Michael kostümleri de var. Niye almadım? Kraldan çıkmasını bekliyordum. Şimdi hadi Dynamite'in kostümü abi. Bak beni çıldırtma. kalp olur. Ve şunu red et ee, özel olsun. İptal, iptal. Efsanevi, efsanevi, efsanevi. Dur abi, şarj da atacağım. Oyunun şarj da Olmuyor o zaman e, ayağımı açacağım? Hadi açıyorum ayağımla. Lan. Olmadı. Burnum mu açıyorum? Çenem olmadı. Abi abi. Abi. Hızlı hız zat. Artık Allah ne verdiyse abi biz Çünkü aslında aşamalı kasma videosu da gelirken ustalar olabiliriz yani biraz düşünün. Bak girdi. Net bak. Bak bak. Bak. Oğlum bak. <gülüyor> <gülüyor> o zaman bir tatlı dille konuşarak açalım yoksa böyle olmayacak yani tatlı dille konuşmazsak ne olur? O hiç yapmadık. Ya olmuyor ya, hiç sevmiyorum. efsane efsaneye yazsa neyse de. Abi şaka mı bu? Oha! O zaman basıyorum abi. Kostüm çıksın inşallah. Bu ne? Hamburger gibi. Burger gibi işte. mantık yok karakterleri gibi. Şimdi. Abi gel buraya 12 mu? Aç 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 aç. Abi serdiş. Aga. Oğlum hadi. Oğlum bir efsanevi. Oğlum bari bir gizemli yazsın da bir yani sevineli Abi bari destansı. tam bari süper ender. Tamam. Çok iyi. Çok iyi gidiyorsun. Çok iyi. Lan sana diyorum ki. Daha tüm kostümleri almadım diyorum öküz. Abi abi. Abi. Neyse abi bu kadar da çok altımız. bu kadardı. Zaten uçurumuzu açtık. Birkaç karakteri de öbür videoda deneriz. Motasyonla. Mesela diyelim ki el ee... Nasıl mı? Neyse görüşürüz.